Orta Doğu'da artan gerilimlerin İran'ın karşılık vermesiyle daha da tırmanabileceğine yönelik endişeler güvenli liman varlıklara olan talebi artırdı. Altın fiyatları füze gibi uçarken, flaş açıklamada çok geçmeden geldi. Altının ons fiyatı son üç iş gününde de yükselirken, yeni günde tarihi rekoru olan üç bin beş yüz dolara yaklaştı. Altının ons fiyatı üç bin dört yüz kırk beş dolara kadar yükselmesinin ardından yüzde bir virgül bir artışla üç bin dört yüz yirmi beş dolarda dengelendi. Dolar endeksi ise yüzde sıfır virgül beş yükselişle doksan sekiz virgül iki seviyesinde bulunuyor. Finans analisti İslam Memiş de sosyal medya hesabından yaşanan gelişmelerin ardından altın fiyatlarına ilişkin bir değerlendirmede bulundu ve şunları kaydetti. İsrail'in İran'ı vurması altın fiyatlarında doğal yükselişi destekledi. Altın fiyatlarının yükselişine ne kadar devam edeceği şu başlıklara bağlı. Ne kadar sürecek? Kurban Bayramı tatilinin ardından piyasaların yeniden hareketlenmesiyle birlikte altın fiyatları yatırımcıların gündemine oturdu. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, haftalık değerlendirmesinde gram altın yatırımcıları için önemli uyarılarda bulundu. Memiş, mevcut altın fiyatlarını pahalı olarak nitelendirerek altın biriktirenlere temkinli olma çağrısı yaptı. İslam Memiş'in önceki açıklamalarında gram altının belirli seviyelere gelmesi durumunda alım fırsatları sunabileceği belirtilmişti. Özellikle Kurban Bayramı öncesinde Türk lirası talebinin artmasıyla gram altının gerilemesi durumunda alım yapılabileceği ifade edilmişti. Yeni haftaya üç bin üç yüz yirmi altı dolar seviyesinden giriş yapan ons altının üç bin iki yüz seksen üç üç yüz seksen dolar bandında hareket ettiğini belirten İslam Memiş, teknik olarak direnç noktalarının üç bin üç yüz elli üç üç yüz seksen dolar seviyesi olduğunu açıkladı. Mevcut fiyatları benim paramla pahalı sözleriyle değerlendiren Memiş, olası geri çekilmelerin yatırım fırsatlarına dönüşebileceğini vurguladı. Altında asıl yükselişler henüz başlamadı. üç bin iki yüz seksen dolar altındaki düşüşlerde yeniden alım değerlendirilebilir diyerek yatırımcıları ani alım kararlarına karşı uyardı. Gram altın tarafında da benzer bir düşüş gözlemlendiğini belirten Memiş, bu hafta için kritik fiyat aralığını dört sıfır elli dört iki yüz elli Türk Lirası olarak belirtti. Özellikle dört bin iki yüz elli Türk Lirası seviyesinin yukarı yönlü hareketlerde güçlü bir direnç noktası oluşturduğunu açıkladı. İslam Memiş'in analizine göre altına gümüş rasyosu kısa süre önce doksan yedi seviyesine kadar gerilemişken, son günlerde doksan dokuz nokta yirmi bir seviyesine kadar yükselerek altın tarafına doğru direnç gösterdi. Yaşananların kısa vadede altın fiyatları üzerinde yukarı yönlü baskı oluşturabileceğini dile getiren Memiş, yatırımcıları kar satışlarına karşı uyardı. iki bin yirmi beşin ilk yarısında altının küresel ölçekte desteklendiğini belirten İslam Memiş, yılın ikinci yarısında bu desteğin gümüşe kayacağını savundu. Altının Temmuz sonrası daha yatay bir seyir izleyeceğini açıklayan İslam Memiş, kontrollü yükselişler olabilir ancak bu artışlar kalıcı olmayacak. Şimdi sıra gümüşte, dedi. Memiş, yatırım tercihlerini değiştirmek isteyen yatırımcılara da önemli bir uyarıda bulundu. Borsadan çıkış yapmayı düşünenlerin altın gibi yatırımlara yönelmesi için doğru zaman olmadığını dile getiren Memiş, şu an ne altın ne de diğer yatırım araçları borsa çıkışına uygun bir alternatif sunmuyor, dedi. Euro dolar paritesinin bir on dört otuz beşe kadar yükseldiğini ancak bu seviyenin teknik olarak pahalı olduğunu belirten Memiş, paritede bir nokta on bir seviyelerine kadar bir gerileme beklediğini söyledi.
Yılbaşında yapılan on bin T L'lik yatırım kıyaslamasını da paylaşan İslam Memiş, gümüş yatırımcısının altına göre daha fazla kazanç sağladığını belirtti. Yıl sonunda yeniden karşılaştıracağız. Ancak biz her zaman olduğu gibi gümüş tarafındayız, dedi. Orta Doğu'da tırmanan jeopolitik kriz, yatırımcıları güvenli limanlara yöneltti. İsrail'in İran'a yönelik gerçekleştirdiği hava saldırıları sonrası piyasalarda altın gram altın üç bin dört yüz liraya kadar yükseldi. Hem ons hem de gram altın, yatırımcıların artan talepleriyle yükselişe geçmeye devam ediyor. İsrail'in İran'ın nükleer merkezlerini ve bazı askeri noktalarını hedef alan saldırıları piyasalarda panik havası estirdi. İran'dan yapılan ilk açıklamalarda Amerika Birleşik Devletleri'nin saldırılara destek verdiği öne sürüldü ve karşılık verileceği belirtildi. K C M Trade Baş Analisti Tim Materer, Orta Doğu'daki bu sıcak gelişmeler risk iştahını düşürdü. Altın, haberlerin etkisiyle üç bin dört yüz dolar direncini aştı. Eğer tansiyon düşmezse sıradaki hedef üç bin dört yüz elli dolar olabilir açıklamasında bulundu. Piyasa analisti Tina Teng de, jeopolitik riskler altına olan talebi artırıyor. Riskten kaçış, altını kısa vadede desteklemeye devam edecek diyerek yükselişin sürebileceğine dikkat çekti. Ons altın güne üç bin üç yüz seksen beş dolar seviyesinden başladı. Gün içinde üç bin dört yüz kırk dört doları gördü. Şu anda yüzde bir virgül iki artışla üç bin dört yüz yirmi yedi dolardan işlem görüyor. Gram altın ise dört bin iki yüz seksen beş T L'den güne başlarken şu an dört bin üç yüz kırk altı Türk Lirası seviyesinde. Kapalı çarşıda gram altının satış fiyatı dört bin üç yüz yetmiş dokuz T L'ye kadar çıktı. Uzmanlara göre İran ve İsrail arasında tansiyonun düşmemesi halinde altındaki yükseliş hız kesmeden sürebilir. Özellikle yaz aylarında yatırımcıların güvenli liman tercihini arttırması, altının yeni rekorlarını tetikleyebilir. İsrail'in, İran'ın nükleer tesislerine yönelik hava saldırıları düzenlemesinin ardından güvenli liman olarak görülen altın fiyatlarında sert yükseliş yaşandı. Küresel piyasalarda tansiyonun artmasıyla birlikte yatırımcılar yeniden altına yöneldi. Finans analisti İslam Memiş, altındaki yükselişi İsrail-İran gerilimine bağladı. Memiş, İsrail vurdu. Altın fiyatlarında beklediğimiz yükselişler başladı. Şu anda piyasalar sadece bu çatışmaya odaklanmış durumda. Savaşın şiddeti, süresi ve olası misillemeler belirsiz olduğu için altın fiyatlarındaki yükselişin nereye kadar süreceği henüz öngörülemiyor dedi. Altın yatırımcılarına uyarılarda bulunan Memiş, şu ifadeleri kullandı. Elinde altın bulunduran yatırımcılar, satış için aceleci davranmamalı. Yükseldi, satalım. Düşerse yeniden alırız mantığı şu anki piyasa koşullarında geçerli değil. Şu anda piyasa, varlıkları koru modunda. Bir hafta sonra normalleşme ve geri çekilme görebiliriz. Bu geri çekilmeleri ise altın almak ya da düğün hazırlığı yapanlar için fırsat olarak değerlendirmek gerekir.
Altınla birlikte gümüş de yatırımcıların radarında. Ancak son işlem gününde gümüşte satış ağırlıklı bir seyir izlendi. Altın yüzde bir yükseldi ama gümüş bugün satıcılı. Ancak gümüş halen altına kıyasla çok daha ucuz. Şu anda otuz altı dolar seviyelerinde. Yatırımcılar alternatif olarak gümüşü de değerlendirebilir değerlendirmesinde bulundu. Bayramın sona ermesiyle birlikte finans piyasalarında gözle görülür bir hareketlilik yaşanıyor. Özellikle altın, dolar, euro, gümüş, Borsa İstanbul ve Bitcoin gibi yatırım araçları yeniden yatırımcıların radarına girmiş durumda. Uzmanlara göre yılın ikinci yarısı piyasalar açısından sürpriz gelişmelere açık bir dönem olabilir. Bayram öncesinde yatay seyir izleyen piyasaların yılın ikinci yarısıyla birlikte yönünü yukarı çevirmesi bekleniyor. Uzmanlar, özellikle Borsa İstanbul ve altın piyasasında dikkat çeken seviyelerin yaklaştığına dikkat çekiyor. Bayram tatili sonrası haftaya güçlü başlayan Borsa İstanbul, dokuz bin beş yüz puan seviyesinin üzerindeki hareketini sürdürüyordu. Finans analisti İslam Memiş'e göre, teknik olarak kritik kabul edilen bu seviye, kısa vadede dokuz bin altı yüz elli ve dokuz bin yedi yüz elli puan hedefleri için zemin oluşturabilir. Memiş daha önce dokuz bin puanın altındaki seviyelerin yatırımcı açısından fırsat olduğunu vurgulamıştı. Şimdi ise psikolojik direnç olan on bin puan seviyesi gündemdeki ilk hedef konumunda. Osman Türk, altın fiyatlarında yakın vadede bir düşüş beklemediğini açıkladı. Türk, İran'ın da misilleme yapacağı kesin gibi. Bu nedenle altın fiyatlarının kısa vadede gerilemesi pek olası değil dedi. Osman Türk ayrıca, İsrail bu saldırıları durdurmadığı sürece altın fiyatları da durmaz. Bu çok net ve açık bir gerçek ifadelerini kullandı. Uzmanlar ve piyasa temsilcileri, altın yatırımcılarının gelişmeleri yakından takip etmeleri gerektiği konusunda uyarıda bulundu. Altın fiyatlarının jeopolitik gelişmelere duyarlı olduğu hatırlatılarak, ani dalgalanmalar karşısında dikkatli olunması gerektiği belirtildi. Ünlü ekonomist İslam Memiş, altın piyasası ile ilgili çarpıcı açıklamalarda bulundu. Altın yatırımcılarının dikkatle takip ettiği Memiş, dört bin elli Türk Lirası seviyesinin ardından yaşanan düşüşün bir fırsat mı, yoksa bir tuzak mı olduğuna dair önemli değerlendirmeler yaptı. Peki, İslam Memiş'in altın alacaklara yönelik bu kritik uyarısının detayları neler? Altın fiyatlarındaki düşüşün çeşitli nedenleri olabilir. Küresel ekonomik gelişmeler, enflasyon beklentileri, faiz oranlarındaki değişiklikler ve jeopolitik riskler altın fiyatlarını etkileyen önemli faktörler arasında yer alır. İslam Memiş'in bu konudaki analizleri, yatırımcıların doğru kararlar vermesine yardımcı olabilir. Altın fiyatlarındaki dalgalanmaların nedenlerini anlamak, yatırım stratejilerini belirlemek için kritik öneme sahiptir. İslam Memiş, altın yatırımcılarına yönelik tavsiyelerinde genellikle uzun vadeli düşünmeyi ve riskleri dağıtmayı önerir. Memiş'e göre, altın portföyde bulundurulması gereken önemli bir yatırım aracıdır. Ancak tek başına tüm birikimleri altına yatırmak doğru bir strateji değildir. Ayrıca, altın alım zamanlaması da büyük önem taşır. İşte Memiş'in altın yatırımcılarına yönelik bazı önemli tavsiyeleri. Piyasayı takip edin. Altın fiyatlarını etkileyen faktörleri yakından izleyin. Uzun vadeli düşünün. Kısa vadeli dalgalanmalardan etkilenmeyin. Riskleri dağıtın. Portföyünüzü çeşitlendirin.
Doğru zamanı bekleyin. Alım için uygun fırsatları değerlendirin. Altın, yüzyıllardır güvenli liman olarak kabul görmüş bir yatırım aracıdır. Özellikle ekonomik belirsizliklerin arttığı dönemlerde yatırımcılar altına yönelirler. Ancak altın fiyatları da diğer yatırım araçları gibi dalgalanabilir. Bu nedenle altın yatırımı yapmadan önce dikkatli bir araştırma yapmak ve uzman görüşlerini dikkate almak önemlidir. İslam Memiş gibi deneyimli bir ekonomistin uyarıları, yatırımcılar için değerli bir rehber niteliği taşır. Commerzbank, bugün yayımlandığı değerlendirme raporunda altın, gümüş ve platin için iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı sonu fiyat tahminlerini yukarı yönlü revize etti. Banka, ons altın için iki bin yirmi beş sonu tahminini üç bin dolardan üç bin dört yüz dolara çıkarırken, iki bin yirmi altı yılı için beklentisini de üç bin altı yüz dolara yükseltti. Gümüş fiyatları için yapılan tahminlerde, iki bin yirmi beş sonunda ons başına otuz yedi dolar seviyesine ulaşılması öngörüldü. iki bin yirmi altı sonu beklentisi ise daha önceki otuz altı dolar ons seviyesinden kırk dolara çıkarıldı. Platin için iki bin yirmi beş yılı tahmini bin iki yüz elli dolar ons olarak açıklanırken, iki bin yirmi altı yılı için beklenti bin yüz dolardan bin dört yüz dolara revize edildi. Paladyum tarafında ise iki bin yirmi beş sonu beklentisi bin yüz dolar ons düzeyinde belirtilirken, iki bin yirmi altı yılı için tahmin bin elli dolardan bin iki yüz dolara yükseltildi. Amerikalı Yatırım Bankası Wells Fargo, iki bin yirmi beş yılının ortasına ilişkin değerlendirmelerinde, küresel ekonomik koşullar ve jeopolitik gelişmelerin etkisiyle altın fiyatlarının rekor seviyelere ulaşabileceğini belirtmişti. Bankanın raporunda, iki bin yirmi altı sonunda ons altının üç bin altı yüz dolara kadar çıkabileceği öngörülmüştü. State Street Global Advisors, altın fiyatlarının dört bin dolara ulaşabileceğine dikkat çekmişti. Goldman Sachs, iki bin yirmi beş yılı sonu için altının üç bin yedi yüz dolar seviyesini görebileceğini tahmin etmiş, ekonomik durgunluk senaryosunda bu rakamın üç bin sekiz yüz seksen dolara, yüksek risk ortamında ise dört bin beş yüz dolara kadar çıkabileceğini ifade etmişti. J P Morgan, iki bin yirmi beş Nisan ayında görülen üç bin beş yüz dolar seviyesinin ardından iki bin yirmi altı yılı için baz senaryosunu güncelleyerek dört bin dolarlık hedefe işaret etmişti.